Gitsin. Akıntıya da direnmenin gereği yok. Rifin üzerinden geçelim. Şu an şoka girecek.
Hmm.
O şoka girdiği esnada sakin durursak dalmayacak da.
Anladım.
Biz de rifin üzerinden kolayca geçeceğiz.
Anladım abi.
Evet.
Evet, tamam.
Çekmeyeceğiz mi?
Merakla bekliyoruz. Sarabiliyorsan ama yavaş yavaş. Çok yavaş yavaş.
Ben böyle
Çünkü hızlanırsan o da basar hemen.
Yarım saat falan sürecek mi bu şimdi?
Ben sardıkça
Ya.
Kim bilir, büyüklüğüne bağlı.
çekiyor zaten.
Bak o da aldı.
Evet.
<laughs>
İpi bitirmesin abi o.
Olay bu yani. <laughs>
Va- var mı? Sende var mı? O almamış galiba. Ayrıldı.
Almış yok. Bak herkes buraya yöneldi.
Evet.
<laughs> Biz çıkıyoruz, onlar geliyor.
Şurada.
<laughs> Diğer arkadaşlar balığı aldığımız yere doğru geliyorlar.
Herkes mutlu. Herkesin yüzü gülüyor.
Evet, Fatih el sallıyor.
Ya Fatih mi o?
Aha, bu da Nazım. Fishmaster. Evet, Akya'nın gücü işte. Denizdeki en güçlü balıkla mücadele ediyoruz. Tabii bunu söylerken boyuna göre söylüyoruz. Aynı kilodaki herhangi bir balık bu kadar mücadele edemiyor.
Kaç dakika gidiyor? Çekiyor musun? Çekeyim yani.
Evet, evet.
Çekiyor, çekiyor. Kalırsa gider o. Sen çek.
İlk tecrübeler böyle heyecan içinde
Harika. Aferin sana.
yukarı geliyor yani. Birazdan takımı görürüz.
Yapma ya.
Evet.
Yaklaştık mı?
Yaklaşıyoruz.
Göremiyorum artık.
Ver o zaman.
Çok yaklaşma verecek.
Of. <laughs> Delirdi.
Tabii.
Bırakayım mı biraz?
Yok, o zaten alır.
Gel.
Senin yapacağın bir şey yok.
Çok yaklaştı galiba.
Evet, yaklaştı.
Ay fena. Ya da sen mi çıkarırsın?
Tabii tabii. Takım gelsin.
Tamam gelsin sen de bak biraz.
Yoruldun galiba.
Belim kopacak şu an.
Takımımız geldi.
Evet.
Şimdi onu ben alayım. Sen takımı al.
Tamam.
Böyle daha doğru. Şu araya koyayım.
Buraya koyuyorum değil mi?
Evet, oraya koyayım. Balık aşağıda gözükmeye başladı. Heyecanla çekiyorum. Su bulanık olduğu için
İnşallah denize düşmem.
oturursan
Oturamıyorum.
Heyecandan.
Nasıl yapacağız?
Gelsin, kafasını çıkartma, bana yaklaşır. Dönsün. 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 Gelsin. Yok, şöyle tutarsan. Al.
Ah, maşallah.
İşte budur.
Oo, abi çok güzel balık Ebat.
Evet.
Şahane.
Evet.
Güzel.
<laughs> Böyle tutsak olur mu elimizde?
Ee, kancaları çıkaralım ondan sonra.
Tamam. Süper. Şahane.
Evet.
<laughs>
Teşekkürler.
Evet, rica ederim.
Süper. Oo.
Balığımız.
Çok
<laughs> Çok büyük.
Avcılarımız. <laughs> Evet.
Süper.
Mutluluğun resmi.
Aynen.
Aynen öyle. Harika.
<laughs>
Evet, bugün de güzel bir balık aldık.
Harika bir balığımız var.
Önce canlı yemlerle dolaştık.
Bizim ilk balığımız.
Canlı yem bugün çok kolaydı. Güzel av veriyordu. Ama en son ölü yem taktık. <laughs> Ölü yemle aldık. Ölü yemle almak kısmet oldu.
İlk başta canlı yem denedik ama sonrasında ölü yemde biraz aslında hayal kırıklığına uğrayacağımızı düşündüm derken bu paşayı kandırmayı başardık.
Evet.
Gayet güzel boyutta bir balık, şahane bir balık. Bizim herhalde en büyük balığımız.
İlk balığımız, ilk büyük balığımız.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz.
Evet. Tebrikler.
Teşekkürler.
Tebrikler.
<laughs> Sağ olun. <laughs> Evet.
Kısmetiniz hep böyle olsun.
İnşallah hepimizi.
İnşallah.
Peşinde koşan herkesin de aynı şekilde kısmeti güzel olsun.
Aynen.
Aynen öyle.